Kıymetli Tunç yürekli Tunceli hemşehrilerim, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. otuz bir Mart tarihinde Tuncelimiz için sandık başına gideceğiz ve en az karanlık ile aydınlık kadar birbirinden farklı iki seçenek arasında kalacağız. Nedir mi bu seçenekler? Çöken parklar, kuruyan güller mi, yoksa yeniden inşa edilen parklar, yeniden yeşeren güller mi? Kilit vurulmuş aşevleri mi, yoksa birliğin, beraberliğin pekiştiği aşevleri mi? Evlatlarımızın bir çare bu şehirden, gümüş kapıdan birer mülteci olarak çıkışları mı, yoksa bu şehirde güvenli bir şekilde duruşları mı? Sanatın can çekiştiği, kirli eller tarafından kaleme alınmış, basın açıklamalarının yapıldığı sanat sokağı mı, yoksa sazların, bağlamaların çalındığı, türkülerin dile geldiği, şiirlerin okunduğu bir sanat sokağı mı? Suların akmadığı, asfaltın ve kaldırım taşlarının paramparça olduğu, patlak sokak lambalarının ışık saçmadığı bir Tunceli mi, yoksa huzurlu, aydınlık ve yüzlerden tebessümün hiç eksik olmadığı bir Tunceli mi? Karar vereceğiz. Evet, hep birlikte karar vereceğiz. Siz değerli dostlarımı Cumhur İttifakı'nın adayı Erkan Eroğlu'na değil, kendi çocuklarınızın geleceğine oy vermeye davet ediyorum. Çünkü Cumhur İttifakı'mızın adayı Erkan Başkanımız bu şehrin nefesidir, soluğudur, ta kendisidir. Bu şehrin bir motifidir. Bu kentin motifi olan Erkan Başkanımız bu şehrin sorunlarını bir ödev olarak kabullenmiş. Ve bizler de bu ödevi bir proje görevine çevirerek Yeni Mahalle'deki Hıdır amcamız, Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Beser teyzemiz, Atatürk Mahallesi'ndeki Hasan, İnönü Mahallesi'ndeki Ali ile birlikte bu kutsal görevi hep birlikte üstlenerek Tuncelimiz için çalışacağız, çabalayacağız. Düzgün Babanın, Ana Fatma'nın ikrarlığıyla, Hızır'ın yardımıyla, el birliğiyle Tuncelimizi kendi motifleriyle hak ettiği noktaya getireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.